Herkese merhaba. Fibo kullanımı ile ilgili birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şu şekilde aşağı doğru düşen bir trend gördüğünüz zaman bununla ilgili hedefleri nasıl belirleyeceksiniz? Bundan bahsedeceğim. Ben bu şekilde yapıyorum bunu. Bir önceki trend aşağı yönlü ise bir önceki yükselen trendi buluyorsunuz. Kısa vade isteyenler kısa vadeli yükselen trende baksınlar. Eğer uzun vade isteyenler uzun vadeli bir yükselen trend varsa onu takip edebilirler. Bir önceki yükselen trendin dibinden, yükselen trendin en dibinden üst noktasına, en üst noktasına soldan sağa doğru, soldan sağa doğru bir Fibo düzeltmesi çekiyoruz. İlk aldığınız yer bir seviyesi olacak, bıraktığınız yer sıfır seviyesi olacak. Buna dikkat edin. Ayarlardan bunu böyle değilse ayarlardan bunu yapabilirsiniz. Bir de log grafik olacak ve şu ayarlarda şu log ölçeğine göre Fibo seviyeleri diyor ya, bunu işaretlemeyin. Yani lineer olarak buna bakmak daha doğru olduğunu ben düşünüyorum. Bu şekilde çizdiğiniz zaman bu düşen trendin hedefi eğer bu hissi burada aldıysanız veya sattıysanız diyeyim, sattıysanız burada size hedefler gösterir. Burada 0.618'den önce satışa girdiyseniz özellikle genellikle şu 0.236'dan sonra satış yapıyorum ben düşeceğini düşünürsem eğer. Kısa vadeli hedef 0.618'dir. Niye? Çünkü buradan bu yükseliş hala yükseliş trendi burası. Burada bir düzeltme yapıyor olabilir. Yine yukarı doğru dürtü devam edecek olabilir. O yüzden şuna dikkat ediyorum ben satıştaysam. İkinci orta vadeli olarak 1'e dikkat ediyorum. Uzun vadeli olarak 1 618, zaten bu 618'ler biliyorsunuz altın oran, çok önemli bölgeler ve 2 uzun vadeli. Bu seviyeler hedeflerdir. Fakat aynı şekilde tabii tam tersi de geçerli. Fakat bu 618 05, 618, 786 şu seviyelerden bir yukarı doğru bir dönüş gelirse anlayın ki bu bir şu düşüş bir düzeltme. Yeni bir trend değil, düzeltme. Bu hisse yukarı doğru bu şekilde gideceğini gösterir arkadaşlar. Bunu diğer bir grafikte göstereceğim. Öncelikle ilk temel olarak Fibo'nun kullanılma şeklini gösteriyorum. Şimdi bunun tam tersini yapalım.
Hemen tam tersini gösterelim. Bu sefer yükseliş trendinde kendinize bir hedef arıyorsunuz. Bir önceki düşüş trendinin en tepesinden, bu sefer düşüş trendi olduğu için en tepe noktasından en alt noktasına bir Fibo çekiyorsunuz. Hedefleriniz 0.618'den önce aldıysanız 0.618'e dikkat ediyorsunuz. Kısa vadeli 1, 1.6 ve 2. Bu seviyelerde de satış yapabilirsiniz eğer elinizde hisse varsa. Yoksa ne olacak? Yoksa özellikle şu 0.618 786'nın kırılımını bekleyebilir. En garanti olarak da bir seviyesinin kırılımından sonra hisseye artık yukarı doğru olduğuna kesinlikle inanabilirsiniz. Yani yukarı yönlü bir trend için bir alış kovalayabilirsiniz. Peki bunu grafikte gösterelim. Nasıl alış kovalayacaksınız? Onu da şu şekilde göstereceğim. Şimdi bu grafiklerde arkadaşlar, şimdi az öncekinde bir örnek gösterelim hemen grafik üzerinde. Şöyle yükselen bir trend var. Siz Fibonacci çekeceksiniz ve bir önceki düşüşün en tepesinden en dibine doğru çekiyorsunuz. Gördük seviyeleri, pardon. Evet, seviyeler bunlar. 1618 0618'den 0618'den önce hisseyi aldıysanız buraya dikkat ediyorsunuz, şu bölgeye 0.5 ve 0.618'e. Ondan sonra dikkat edeceğiniz hisse elinizde ise 1, dediğim gibi 1.618 ve 2. Bu şekilde eğer trend şu şekilde aşağı doğru düşmeye başlayınca, şu şekilde aşağı doğru düşmeye başlayınca siz artık bir önceki yükselen trendin en dibinden en üstüne doğru bir Fibonacci çekip bu şekilde takibini yapabilirsiniz. Az önce dediğim gibi bakın burada 0.618'i kırmadı. Kırmadı. Demek ki aşağı doğru bir trend başlamadı. Ne düşüneceksiniz? Bu artık bir düzeltme, dürtü. Yani dürtü ve düzeltme nedir bunlar? A, B, C, A, B, C. Bu şekilde hisselerin çoğu bu şekilde hareketler yapar. Yani şunu yapar arkadaşlar. B, C, A, B, C. Bu şekilde dürtü, düzeltme, dürtü, düzeltme, dürtü, düzeltme, nefes al, ver gibi. Nefes al, ver, nefes al, ver gibi. Tabii bu sadece bir örnek. Onu da söylemiş olayım. Hissenin nereye gideceğini <clears throat> kesinlikle bilmiyoruz ve söylemiyoruz.
Burada hissede, eğer hissede değilseniz, onu söyleyecektim. Eğer hissede değilsiniz ve yükselen bir trend gördünüz. Hisseye nereden girebilirimin hesabını yapıyorsunuz. Tabii ki de sadece Fibonacci'ye bakıp hisseyi al veya sat, pariteyi al veya sat demiyoruz arkadaşlar. Bu sadece bizim için bir gösterge. Onu da unutmayalım. Nasıl kullanacağız? Şu hisse yükseliyor. Biz bir düşüş bekliyoruz, öyle değil mi? Bir fırsat bekliyoruz. Şu düşüşü gördük. Şu düşüşü görmeye başladık artık. Artık bu düşüş başladı. Şu tarafı görmüyorsunuz. Şu şekilde bir kırmızı mumlar aşağı doğru hacimli bir şekilde başladı. Hemen, hemen Fibonacci'mizi çekiyoruz. Bakın bir önceki yükselen trendi bulduk. En dibinden en tepesine Fibonacci seviyelerini çektik. Çektik arkadaşlar. Evet. Takibini yapıyoruz. Şunu kaldırmak istiyorum artık. Şunu kaldır.